Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Amin. Rabbim ilmimizi ziyade eylesin, öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip-i müyesser eylesin, kolaylaştırsın. Bilmediklerimizi de en güzel şekilde öğrenmeyi ve hayatımıza tatbik etmeyi nasip eylesin inşallah. Değerli dostlar, İmam Nevevi'nin Riyazüs Salihin eserinden okumalara devam ediyoruz. Bugün uzunca bir hadis okuyacağız inşallah. Ee, meşhur bir rivayettir ancak tekrarlamakta fayda var. Ee, konumuz yine aynı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ve yanındaki arkadaşlarının kendi dönemlerindeki, o ilk, özellikle İslam'ın ilk dönemlerindeki çektikleri e, özellikle maddi sıkıntılar, açlıklar, yokluklar, bunlarla ilgili rivayetlerden bir tanesi. E, dediğim gibi biraz uzunca e, Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayette. Çünkü kendisi de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte burada başrolde. Bu hadiste, bu rivayette. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu, e, İmam e, Buhari'nin e, naklettiği bir rivayette bu. Efendim, e, kale dedi ki İmam e, Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anhum, Vallahi lezi la ilahe illahu, kendisinden başka ilah olmayan Allah'a yemin ederim ki diye başladı söze. İn kuntu la atemedu bikebedi alel ardi minel cu'i. Bazen olurdu ki e, açlıktan karnımı, ciğerlerimi yerlere yaslardım ki açlığımı hissetmeyeyim diye. Ve in kuntu la eşuddul hacere ala batni. Bazen de olurdu ki aynen Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı gibi e, açlıktan karnıma taş bağlardım diyor Ebu Hureyre radıyallahu anhu. Efendim minel cu'i, açlıktan karnımıza taş bağlardık. Ben de bağlardım diyor Ebu Hureyre radıyallahu anhu. Ve lekad ka'adtu yevmen ala tariqihim ellezî yahrucune minhu. Bir gün e, mescidin çıkış kapısında oturdum diyor. Burada mescidi e, isim olarak zikretmemesine rağmen siyak sıbaktan anlaşılıyor ki mescidin çıkış kapısında bekliyordum, oturuyordum diyor e, Ebu Hureyre radıyallahu anhu. Femerra biyen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. O arada Peygamber Efendimiz aleyhisselatü vesselam bana uğradı. Fetebesseme hine ra'ani. Benim o halimi gördü, tebessüm etti. Ne zaman gördüğü, gördüğünde e, tebessüm etti. Ve arefe ve arefe ma fi vecihi ve ma fi nefsi. Yüzümde ve içimde olanı bildi.
Açlığımı, sıkıntımı efendim e, bildi diyor Ebu Hureyre radıyallahu anhu. Sümme kâle Ebahir, ey kedi babacı, kedi, kedi babası diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam seslendi Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anhu'ya. Kultu, o da dedi ki, ben de dedim ki diyor, anlatıyor kendisi, lebbeyke ya Resulallah, emret ya Resulallah. Emrine uydum, buyur ya Resulallah dedim diyor Ebu Hureyre radıyallahu anhu. Efendim, kâle, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki, el hak, yetiş, arkamdan geldi diye Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anhu'yu arkasından gelmesi için çağırdı. Ve mada fetteba'tuhu, ve o devam etti yola, ben de onu ta- takip ettim. Peşinden gittim, peşi sıra gittim diyor Ebu Hureyre radıyallahu anh. Fedehale festeezene. Ee, evine gitti ve izin istedi. Yani eve girmek için izin istedi. Çünkü dışarıdan geldiğinde e, evin haleti, ruhiyesi nedir bilinmez. E, onun için izin istedi. Bak kendi evine izin isteyerek gitti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Feezine li fedehaltu. Ben e, sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, bana da girilmesi için izin verildi, verdi. Ben de girdim diyor Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh. Yani dışarıdan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam izin istedi. Sonra da e, Ebu Hureyre Efendimiz'i içeriye aldı. Fevecede lebenen. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir süt buldu evde. Fi kadahin. Ee, bir kadehte, yani bir tasta, kadeh diyoruz ya, tas efendim, çanak, tas, ee, orada süt buldu. Fekale min eyne hazel leben. Efendimiz dedi ki Aleyhisselatü Vesselam, e, bu süt nereden diye sordu. Kalu, dediler ki ehdahu leke fulanun. Filanca sana hediye etti. Efendim, ev fulane veya filanca hanım e, sahabi sana hediye etti diye Efendimiz'e söylediler. Kale Ebahir, dedi ki ey Ebu Hureyre, e, kultu lebbeyk ya Resulallah, emret ya Resulallah dedim diyor Ebu Hureyre radıyallahu anhu. E, kale Efendimiz dedi ki aleyhissalatü vesselam el hak ila ehli suffeti fed'uhum li. Hemen yetiş ehli suffeye, ashab-ı suffeye, yani Mescid-i Nebevi'nin efendim bir köşesinde ilimle, zikirle, ibadetle meşgul olan fakir fukara ne kadar adam varsa topla getir onları dedi. Fed'uhum li, onları bana çağır diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anhu'yu gönderdi. Kale Ebu Hureyre dedi ki ve ehlus suffeti adyafun İslam. Onlar İslam'ın misafirleridir ehl-i suffe. La ye'vûne ala ehlin. Ki bir aileleri yoktur. Yani sığınacakları bir aileleri yoktur. Ve la malin, malları da yoktur. Ve la ve la ala ahadin, ve kimseye de güvenmezler bu konuda. Yani kimseye de dayanmazlar. Efendim. Ve kâne izâ etetu sadakatun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sadaka geldiği zaman ba'ase biha ileyhim. O gelen sadakaları onlara dağıtırdı. Fakirlere dağıtırdı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Özellikle Ashab-ı Suffe'ye önceler, öncelik verirdi. Ve lem yetenâvel minha şeyen. Sadakalardan hiçbir şey almazdı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Onu onlara direkt dağıtırdı. Ve izâ etetu hediyetun ersele ileyhim. Hediye geldiği zaman da yine onlara yollardı. Ve asabe minha. Onda o hediyeden az bir şey de yani kendi ihtiyacı kadar olanı alırdı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kullanırdı. Ve eşrekehum fiha. Sadakaları direkt onlara dağıtırdı. Ee, şeye gelince, hediyelere gelince onu da e, Ashab-ı Suffe'ye ortak ederdi. Onlara da dağıtırdı. Efendim fesaeni zalike. Şimdi Hazreti Efendimiz, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ebu Hureyre'ye onları çağır deyince bu beni üzdü biraz diyor. Yani zalike fekultu, dedim ki ve ma hazel lebenu fi ehli suffeti. Yani bu süt ne kadar ehli suffeye ne kadar adam. Yani nasıl olacak bu, nasıl yetişecek e, mealinde Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anhu üzüntüsünü paylaşıyor. Kuntu ahakku en e, usibe min hazel lebeni. Halbuki bu sütü içmek konusunda ben çok açtım, bayağıdır e, açtım. E, ben kendimi ona layık görüyordum diyor Ebu Hureyre radıyallahu anhu. Şerbeten ettekavva biha. Onunla açtığımı giderirdim. E, kulluğuma, ibadetime efendim ilmi çalışmalarıma devam ederim. Niye? Çünkü Ebu Hureyre Efendimiz bu konuda ashab-ı e, suffe içerisinde ilme en fazla rağbet edenlerden başında geliyor. Zaten e, en fazla hadis rivayet et, etmek efendim e, sebebiyle de bunu da ispatlamıştır yani. Ebu Hureyre radıyallahu anhu. Fe izâ câ'û, e, ne zaman ki geldiler ve emereni, e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bana emretti. Fekuntu ene u'tihim. Dedi ki sen dağıt. E, ve Ebu Hureyre diyor ki ben dağıttım onlara diyor. Ene u'tihim. Ve mâ asa en yeblugani min hazel leben. Yani inşallah bana da bir şeyler kalır. E, yani umulur bana da umulur ki bana da bir şeyler kalır diye içimden geçirdim, düşündüm diyor. Ve lem yekun min taatillahi, ben Allah'a itaatten ve taati Rasulihi buddum. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve Allah'a itaattan başka da bir derdim, niyetim de yoktur, beklentim de yoktur diye e, söylüyor Ebu Hureyre radıyallahu anhu. Feeteytuhum feda'utuhum. Gittim onları çağırdım. Ashab-ı Suffe'yi çağırdım. E, yanlarına gittim ve çağırdım onları. Feakbelu vestezenu. Geldiler ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kapısında Efendimiz'den izin istediler. Feezine lehum.
Efendimiz onlara izin verdi. Ve ahazu mecalisehum minel beyti. Evin işte değişik yerlerinde, boş buldukları yerlerde oturdular, yerlerini aldılar. Kale ya Ebu Hir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tekrar Ebu Hureyre Efendimiz dedi ki, ey Ebu Hureyre, kultu lebbeyk ya Resulallah, dedim ki emret ya Resulallah, buyur ya Resulallah dedim. Kale huz fa'tihim. Al sütü ver onlara. Sırasıyla ver. Kale feahaztu kadaham. Ben de aldım tası, kadehi ya da e, maşrabayı. Efendim fecealtu u'tihi racul. Bir adama veriyorum. Feyeşrebu hatta yerva. Doyana kadar. Susuzluğunu, açlığını giderene kadar içe, içiyor. Ver, veriyorum, ondan içiyor. Sümme yeruddu aleyyel kadah. Sonra tekrar o kabı bana iade ediyor. Fe'utihi racule. Başka bir adama veriyorum. Feyeşrebu hatta yerva. Onunla, o da doyana kadar, susuzluğunu giderene kadar içiyor. Sümme yeruddu aleyyel kadah. Sonra o da iade ediyor tekrar kadehi bana. Efendim baş, bardağı, çanağı. Feyeşrebu hatta yerva. O da doyana kadar içiyor. Sümme yeruddu aleyyel kadah. Bu şekilde e, bana bardağı iade ediyorlar her seferinde. Hatta inteheytu ilen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Herkesi tek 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 geçtim. Ta ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelene kadar. Vakat raviyel kavm, herkes içti. Yani ashab-ı suffeden içmeyen kimse kalmadı. Kulluhum. Feahazel kadaha fevada'ahu ala yedihi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şeyi, bardağı çanağı aldı. Eline, elinde tuttu. Fenazara ileyye fetebesseme. Bana baktı ve tebessüm etti diyor. Mesela ne güzel bir şey ya. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da yüz yüzesiniz, karşı karşıyasınız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sizin haletinizi, ruhiyetinizi, her şeyinizi biliyor. Efendim o kadar iş yaptırdıktan sonra şöyle bir bakıyor. Sizi ölçmüş zaten, yapacağını yapmış. Ondan sonra tebessüm ederek yüzünüze bakıyor ve kendi elinden size süt veriyor. Fenazara ileyye fetebesseme. Bana baktı ve tebessüm etti. Ve kâle, dedi ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, Ebahir, ey kedi babacığı, kultu lebbeyke ya Resulallah, emret ya Resulallah dedim. Buyur ya Resulallah dedim. Kâle bakitu ene ve ente. Dedi ki ben ve sen kaldık. İkimiz kaldık. Herkes içti. Herkes doydu. Kultu saddakte ya Resulallah. Dedim ki evet doğru söyledin ya Resulallah. Kâle uk'ud feşreb. Bana dedi ki Efendimiz Aleyhisselam otur ve iç. Otur ve iç. Feka'attu feşeribtu. Oturdum ve içtim. Fekâle işrab. Efendimiz devam etti. İç, iç dedi tekrar. Feşeribtu. Femâ zâle yekûlu işrab. İç, iç demeye devam etti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hatta kultu, ta ki şunu diyene kadar la vellezî ba'aseke bil hak. Seni hak üzere gönderen Allah'a yemin olsun ki ya Resulallah yeter, yeter artık, daha, daha artık dayanacak, içecek yerim kalmadı.
Ma ecidu lehu mesleken. Artık içecek yer kalmadı. Yani vücudum doldu. Tamamen şiştim, doldum. Kale fe erini, ver bakayım şu kadehi bana dedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Fe ataytuhul kadeh. İade ettim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Fe hamidallah. Allah Celle Celaluhu hamd etti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve semma ve besmele çekti. Ve şeribel fadlete. Kalan sütü de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam içti. Ne oldu şimdi? Bir tas süt vardı. Ashab-ı Suffe'de elli ile yetmiş kişi arasından bahsediliyor. Demek ki burada da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine açık ve net bir şekilde efendim e, mucizesini gösterdi. E, bir tas sütü elli ile yetmiş kişi arasındaki o sahabiye dağıttı, içti. Herkes kana kana doya doya içti. Efendim e, bu, bu süt bana bile yetmez diyen Ebu Hureyre Efendimiz doyana kadar, patlayana kadar içti. Sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kalan kısmını içti. İşte e, onun da bulunmanın e, nasıl diyeyim güzelliği, mübarekliği burada işte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. O yüzden onlar bu ümmetin en hayırlıları. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve onunla beraber olan arkadaşlar. Rabbim onların yolundan gidebilmeyi hepimize nasip-i müyesser eylesin inşallah. Cennette Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la buluşabilmeyi nasip eylesin. Onun şefaatini hak edecek güzel ameller, güzel sözler, güzel işler bize nasip eylesin. Bunları da ahirete kadar koruyup, kollayıp, gözetip ahirete yanımızda götürebilmeyi nasip etsin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.